Evet gençler, ısı ve sıcaklık konusunda baş başayız. T Y T konumuz. Önemli bir konu, içinde ayrıntılar olan bir konu. Birazcık dikkat ederek ne yapmamız gerekiyor? Konuyu anlayabiliriz. Geldik bakın burada ısı ve sıcaklıkla ilgili terimlerimize. İç enerji dediğimiz olay nedir? E, maddenin moleküllerinin bakın titreşimden kaynaklanan bir kinetik enerjisi var. Ve moleküller arasında birbirini çektiklerinden dolayı bir potansiyel enerji var. İşte madde içerisindeki bu e, kinetik enerji ve potansiyel enerjinin toplamına iç enerji diyoruz. Birimi joule, kalori veya diğer enerji birimleri kullanılır. Dışarıdan enerji alınırsa gençler iç enerji ne yapar? Tabii ki artar. Ve dışarıya enerji verirsek de ne olur? Bu sefer azalır. Bir maddenin sahip olduğu tanecikler, bakın katılar titreşim hareketi yaparken sıvılar hem titreşim hem de öteleme, yani yer değiştirme yapar. Gazlarda ise titreşim yapar, öteleme yapar. Aynı zamanda gazlar dönme hareketi yaparlar. Ve bu hareketler alınan enerjiyle ne yapar gençler? Tabii ki artar diyoruz. Kendinizden pay biçin. Yani enerji veren yiyecekleri yediğiniz an ne oluyor? Daha hareketli oluyorsunuz. Ama iç enerji, dikkat edin, maddenin miktarına ve sıcaklığına bağlıdır. Bu önemli. İç enerji bakın maddenin miktarına ve sıcaklığına bağlıdır gençler. Bunu ne yapıyoruz? Kaçırmıyoruz. İç enerji kütleye ve sıcaklığa bağlıdır diyoruz. Peki acaba ısı dediğimiz kavram nedir? Bakın ısı dediğimiz kavram aslında bir enerjidir. Ancak nasıl bir enerji? Sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen, bakın aktarılan, transfer edilen enerjiye ısı enerjisi ya da ısı denir diyoruz. Sıcaklık farkı olmadığında biz ısıdan bahsedemeyiz. Yani bir madde tek başına sıcaklığını değiştirmeden o maddenin ısısını ne yapamıyoruz gençler? Bulamıyoruz. Transfer edilen, alınıp verilen, aktarılan enerjiye ısı enerjisi ya da ısı diyoruz. Isıdan söz edebilmemiz için bir aktarım olması gerekiyor. Alışveriş yoksa ısıdan bahsedemeyiz diyoruz. Peki aşağıda verilenleri inceleyelim sorularımızı. Diyor ki bakın soruda bir madde ısı ve iç enerji ile ilgili konuşacağız gençler burada. Acaba verilen yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyoruz. Bir maddeden diğerine kim aktarılırdı gençler? Hatırlayın yukarıda söyledik. Isı aktarılır. İç enerji aktarılmaz gençler. Peki Ee, bir enerji midir ısı? Evet. E peki iç enerji de mi zaten enerji? Evet. Bu oldu. E peki enerji ise ikisi de birimi de jül müdür? Tabii ki. O zaman aradığım cevap Edirne olur diyoruz sevgili gençler. Peki. Başlığımızın ikincisi sıcaklık dediğimiz olay neymiş bakın. Sıcaklık dediğimiz olay e, maddenin içerisinde atom ya da moleküllerin ortalama kinetik enerjisi ile bakın orantılı bir büyüklük. Ortalama kinetik enerjisi demiyoruz gençler. Ortalama kinetik enerji ile ilgili orantılı bir büyüklüktür. Tanecik başına düşen kinetik enerjinin aslında bir ölçüsüdür. Uluslararası birim sistemi ne diyor bize? Kelvin'dir diyor. Bu da çok önemli. Aynı zamanda Kelvin eksi değeri almaz diyeceğiz. Peki acaba bunları karşılaştıralım. Bakın dikkat edin. Yukarıda ısı enerjidir, aktarılan enerjidir demiştik ama sıcaklık enerji değildir. Isıyı kalorimetre kabıyla ölçeceğiz. Sıcaklığı termometreyle ölçeceğiz. Isı enerji olduğu için birimi jül ve kaloridir. Ama sıcaklığın birimi nedir gençler? Derecedir. Ve bunu bulan arkadaşların, bilim insanlarının Kelvin, Celsius ve Fahrenheit olarak sıcaklık birimini söylüyoruz. Isı maddenin miktarına bağlıdır demiştik yukarıda, hatırlayın, ama sıcaklık madde miktarına bağlı değildir. Isı türetilmiştir ama sıcaklık kısa muzu öğrenmiştik hatırlarsanız. Kısa muzun içerisindeki hepsi temel olarak karşımıza çıkıyor. Bakın bir daha söyleyelim. Isı ve sıcaklık birbirinden farklı kavramlar. Biri enerji, diğeri değil. Isıyı kalorimetre kabıyla, sıcaklığı termometre ile ölçüyoruz. Isı jül ve kalori ama sıcaklığın birimi gençler derecedir diyoruz. Isı maddenin miktarına, kütleye bağlı ama sıcaklık kütleye bağlı değil. Isı türemiş ama sıcaklık temeldir diyoruz. Peki aslında ne demek istemişiz? Bakın diyor ki teorik olarak evrende mümkün olan en düşük sıcaklık sıfır Kelvin'dir. sıfır Kelvin'den daha düşük sıcaklık olmadığından Kelvin'e biz orantılı ölçek diyoruz. Çünkü e, sıfır Kelvin ne inmemiz gerekiyordu. Ancak Celsius ölçeği ise mutlak sıfırdan başlamadığı için, yani Kelvin'in sıfırından başlamadığı için ona sıralı ölçek diyoruz. Ne demek istedik? Sıcaklık on derece Celsius'tan yirmi derece Celsius'a yükseldiğinde sıcaklık iki katına çıktı denemez. Çünkü burada bizim referansımız Kelvin olmalıydı. Oranlı ölçek olduğu için Celsius'ta bu oranlı ölçek olmadığından dolayı on yirmi oldu, iki katına çıktı diyemiyoruz. Sadece on derece arttı diyoruz.
Ama on Kelvin'den yirmi Kelvin sıcaklığına yükseldiğinde ise hem sıcaklık iki katına çıktı diyebiliyoruz hem de on Kelvin arttı diyoruz. Nedeni ise yukarıdaki cümle bakın. Kelvin oranlı ölçek bakın. Oranlı olduğu için e, bu kat miktarı Kelvin'de geçerlidir. Ama diğer termometrelerde katı ne yapamıyoruz? Kullanamıyoruz. Sadece yükseldi, alçaldı diye biliyoruz. Demek ki kat ifadesi Kelvin'e göre bakmak gerekir dedik. Soğutulan bir maddede tüm moleküllerin hareketinin durduğu ve onun ötesinde bir soğumanın olamayacağı sıcaklık değerine biz mutlak sıfır noktası diyoruz. Mutlak sıfır noktasına dikkat ederseniz sıfır Kelvin'de bu dönüşümleri öğreneceğiz. Celsius'a geçtiğimiz zaman eksi iki yüz yetmiş üç derece, Fahrenheit termometresine geçtiğimiz zaman gençler eksi dört yüz elli dokuz dereceye kadar inmemiz gerekiyor. Ancak böyle bir dereceye, yani moleküllerin tamamının hareketsiz olduğu bir e, dereceye inme şansımız şu anda maalesef yok. Ama Kelvin bu derecenin sıfır olduğunu, Celsius eksi iki yüz yetmiş olduğu, Fahrenheit'ın da ne olduğunu söylüyoruz? dört yüz elli dokuz olduğunu söylüyoruz sevgili gençler. Peki bakalım acaba karşımıza neler çıkacak, ne gibi sorular çıkacak? Üniversite sorularımızdan da var içinde örnek. Onlara da bakacağız. Bakalım. Şimdi demiş ki bize soruda gördüğünüz gibi, bakalım önce soruyu görelim tabii diyeceksiniz. Gördük soruyu. Diyor ki sıcaklıkları, ısı ve sıcaklıkla ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır? Yani aslında ısı ve sıcaklığı bize sormuş. Sıcaklık madde moleküllerinin ortalama kinetik enerjisiyle ilgili bir büyüklük, orantılı bir büyüklük demiştik. Bakın doğru. Isı ise sıcaklık farkından dolayı alınıp verilen enerjidir. Aynen söyledik biraz önce. Sıcaklık termometre ile ölçülür. Isı kalorimetre ile hesaplanır. Evet. Sıcaklığın birimi Kelvin, ısının birimi kaloridir. Aynen doğrudur. Sıcak bir cismin ısısı soğuk bir cismin ısısından büyüktür. Şunu söylemiştik. Isının bahsedebilmemiz için e, sıcaklık farkını bilmemiz lazım. Burada sıcaklık farkını bilemediğimiz için iki cismin ısısını karşılaştırma şansımız maalesef yok. Isı aktarılabilen enerji olup ısı alan bir maddenin iç enerjisi ne yapar? Tabii ki artar diyoruz. Aradığım cevap Denizli diyoruz sevgili gençler. Buna dikkat edelim. Isı ne diyoruz? Bir maddenin sıcaklık farkı olursa ısısını görebiliriz. Hesaplayabiliriz. Geldik. Bakın eşit kütleli iki tane K L moleküllerinin titreşimlerini gösteren bir tablomuz var. Diyor ki soruda yargılarının hangileri doğrudur demiş gençlerimiz. Dikkat edin, titreşim. Titreşim dediğimiz zaman aklımıza sıcaklık gelecek. Eğer titreşim ne kadar fazlaysa gençler aslında o maddenin sıcaklığı diğerinden büyüktür. Aslında K'nın sıcaklığı T, T L'den ne diyoruz? Büyüktür diyoruz. Peki K'nın sıcaklığı L'den büyüktür. Evet.
K'nın ısısı L'den büyüktür. Yine bakın yukarıdaki sorunun aynısı. Isıdan bahsedebilmemiz için cismin kendi içerisinde sıcaklık farkını bilmem lazım. Yani K'nın sıcaklığını nereye değiştirdim? L'nin sıcaklığını değiştirdim. Bunları bilmiyoruz. O zaman doğru diyemem. K ve L bir araya konursa K'dan L'ye ısı geçişi olur. Evet, sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı soğuk olan ısı geçişi olur. Aradığım cevap bir ve üç diyoruz sevgili gençler. Bakın hemen ne güzel bir soru geldi karşımıza. iki bin yedi Ö S S sorusu. Bir cismin sıcaklığı değişik koşullarda Celsius ve Kelvin termometreyle ölçüyoruz. Buna göre demiş bakın aşağıdakilerin hangisi kesinlikle bir ölçüm sonucularından biri olamaz. Biraz önce söyledik aslında. Dedik ki Kelvin'in en düşük değeri sıfırdır. Sıfırdan aşağı hiçbir şekilde Kelvin'de sıcaklık olmaz diyoruz gençler. Aradığım cevap Adana diyoruz. Bakın üniversite sınav sorusu. Sıcaklıkla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Daha yeni söyledik. Sıcaklık bir enerji miydi yoksa kinetik enerjiye karşılık gelen bir ölçüm müydü? Evet, ölçüm. Enerji değil. Sıcaklığı termometreyle ölçeriz demiştik hatırlayın. yirmi Kelvin on Kelvin sıcaklığın iki katıdır. Kelvin'deki kattan bahsederiz. Kattan eksi yirmi Kelvin olamaz demiştik gençler. yirmi santigrat derece on santigrat derecenin iki katı demiş. Katlarda kime bakıyoruz? Kelvin'e bakıyoruz. Aradığım cevap Ceyhan dedik bile. Pekala, devam edelim. Acaba karşımıza termometreler kaç türlü var? Üç türlü bakın, katı, sıvı, gaz. Aslında son çağlarda dijital termometreler de var ama burada şunu bileceğiz. Katı termometreler genellikle genleşme katsayısı çok iyi olan metal çiftleri kullanılıyor ve yüksek sıcaklıkları ölçüyoruz. Sıvılı termometreler ise genleşme sıvısı gen, içindeki sıvının genleşmesi iyi olan orta sıcaklıkları ölçen bir termometre. Daha düşük sıcaklıkları ve hassas ölçümler için gazlı termometreleri kullanıyoruz ve bakın termometrelerde ne kullanacağız? Suyun donma ve kaynama noktasını kullanacağız. Bakın gençler. Sıvılı bir termometre ile içinde kullanılan sıvının donma ve kaynama noktaları arasında sıcaklıkları ölçüyoruz. Örneğin cıvalı bir termometre ile cıvanın donma ve kaynama noktası olan eksi otuz dokuz ile üç yüz elli yedi arası sıcaklık ölçülebiliyor. Alkollü bir termometre yaparsanız alkolün donma noktası eksi yüz on yedi olduğu için eksi yüz on yedi ile yetmiş sekiz arasında ölçüm yapabiliriz. Yani içine koyduğumuz sıvının donma ve kaynama noktasına göre o termometre ne yapabiliyor? Ölçüm yapabiliyor diyoruz. E peki aşağıdakilerden bakın hangisi uygun termometreler cinsinden yazacağız. Çok hassas ölçüm yapan kimdi? Gazlıyı da hatırlayın. E fabrikalarda çok yüksek sıcaklıklar katı. Hastaların vücudunu ölçtüğüne ne diyoruz? Sıvı diyoruz. G, K, S aradığım cevap olacak. Denizli olacak diyoruz.
Yine bakın diyor ki K L M termometrenin neyini göstermiş gençler bize? Kaynama ve donma noktalarını bize vermiş. Biz şunu öğrendik. Bu termometrelerle yaptığınız e, termometreler sıcaklık ile, bakın donma sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasındakileri ölçer diyoruz gençler. Bakın arasını ölçeceksiniz. Kendisi ve arasını ölçeceksiniz. E peki ölçelim. Kendi ve arası. Diyor ki acaba aşağıda verilen sıcaklık değerlerinin her üçü de bu arada mı? Bu aradaysa ölçüm yapabiliriz. Bakın eksi on <clears throat> bu araya denk gelir mi? Bakın eksi on bu araya gel, sadece burada dışarıda kaldı gitti. Artı on bu arada mı gençler? Dikkat edin. Artı on hepsinde de bu arada. yirmi derece bakın burada gitti. otuz derece yine burada gitti. kırk derece yine dışarıda gitti. Ama on derece bakın hepsinde arada gençler. O yüzden bu termometrelerle on dereceyi ne yapabiliriz? Ölçebiliriz diyoruz. Peki geldik termometrelerin cinslerinden size bahsetmiştik. Kim yapmış termometreleri? Kelvin, Celsius, Fahrenheit ve bilemediğimiz bir X termometresi. Ve neyi kullanıyorlar gençler, dikkat edin. Hepsinde suyun donma ve kaynama noktasını kullanmışlar bakın. Ve ölçüm olarak yapılan ölçümler aslında hepsinde aynı. Ancak sayısal değerler birbirinden farklı. Ee, ama bu termometreler ölçümlerinde birbirlerine karşılıklı olarak ne meydana gelecek? Eşitlik meydana gelecek. Ama şunları bileceğim. Celsius demiş ki su iki yüz yetmiş üçte donar, üç yüz yetmiş üçte kaynar demiş. Bakın. Ee, e, özür dilerim Kelvin. E, Celsius neymiş? Sıfırda donar, yüzde kaynar demiş. E, Fahrenheit otuz ikide donar, iki yüz on ikide kaynar demiş. Ama hiç bilmediğim bir termometrenin ise donma noktasına X'te, kaynama noktasına ne diyoruz gençler? X K diyoruz. Ve bunlar arasında bir dönüşüm öğreneceğiz. Bu dönüşümü kitaplarda gördüğünüz gibi bu şekilde size verecek. Ama biz bunun biraz daha kolay yöntemini söyleyeyim size. Önce şunu diyorum, bakın bu termometrelerde şu kısma diyeceğim ki okuduğum değer, bakın yazıyorum. Okuduğum, okuduğum değer termometrede bu. Peki diyorum ki bakın okuduğum değerden o termometredeki donma noktasını verdiği termometreden sonra kaynama noktası ve donma noktasını birbirinden çıkardığımız zaman gençler bu eşitlik her termometre için bu oran sabit çıkacak ve birbirine eşit olacak diyoruz.
Ee, bunu yaptığımız zaman bakın pratik bir yöntem söylemiş. Kelvin ile Celsius'un paydası yüz. Paydası yüz olduğu için yüzleri sadeleştirdiğimizde Kelvin'le Celsius arasında şöyle bir ne çıktı? Dönüşüm çıktı. Kelvin'den iki yüz yetmiş üçü çıkarırsam Celsius'u buluruz diyeceğiz. Bunlarla ilgili örnek çözeceğiz. Acaba termometreyi nasıl duyarlı yaparız? Nasıl hassas yaparız? Birincisi şu. İçine bakın. Termometrenin içine genleşme katsayısı büyük olan sıvı koyacağız. Sıvının genleşmesini istiyoruz ama camın, camın genleşmesini istemiyorum. Küçük olsun cam için genleşme. İçindeki alttaki sıvı haznesi geniş olacak. Boru ince olacak. Bölme sayım fazla olacak diyoruz. Bak. Geldik buraya. Demiş ki K L M termometreleri için gençler duyarlılıkları arasındaki ilişkiyi soruyor. E dikkat edin. Biz duyarlılıkları şöyle söylemiştik. Hazne geniş olacak. Yine borumuz ince olacak. Üstündeki çizgi sayıların fazla olacak. Bunları yaptığımız zaman dikkat edin. Zaten haznesi geniş olana önce bakıyorum. K ve L. Önce bu ikisine bakacağım. E, hazne genişse başka bir özellik olarak bakın neyine baktım? Kesit alanına baktım. O zaman kim büyük diyorum? L K'dan büyük gençler. L demek ki devre dışı kaldı. Şimdi K L'ye bakıyorum. E, K L'nin ikisinin de genişliği aynı ama haznelerine bakın. Haznesi büyük olanın daha hassas ölçüm yapar diyoruz. Aradığım cevap L K L Denizli diyoruz gençler. Bu kadar. Peki geldik buraya. Diyor ki sorumuzda bakın bize K L M cisimlerin sıcaklıklarını bize vermiş. on, yirmi, iki yüz doksan üç Celsius yanlışı soruyor. Bakın L K'nın iki katıdır. M K'nın iki katıdır. Kat sorularında ne demiştik hatırlayın? Kelvin'e bakmamız gerekiyor. Eğer bunları Kelvin olarak yapıp oradan da karar verebileceğiz. Mesela ne demiştik hatırlayın? iki yüz yetmiş üç, bakın şuraya yazıyorum. Kelvin eksi iki yüz yetmiş üç kimdi gençler? Celsius'tu. E ben Celsius'u Kelvin'e dönüştürmem için ne yapabilirim? Karşıya iki yüz yetmiş üçü atarsam ben bu arkadaşlara dönüşüm yaparım. Bakın yazalım. K'yı dönüştürelim gençler. Buraya C yerine on yazıyorum. iki yüz seksen üç Kelvin oldu bak. Ne güzel. L'ye geldik. yirmi ekliyorum. iki yüz doksan üç Kelvin oldu gençler. Harika. M'ye gidiyorum. iki yüz doksan üç yazarsam bakın toplayın beş yüz yetmiş altı Kelvin olduğunu göreceğiz.
Şimdi karar verelim. L K'nın iki katına eşittir. Gerçekten öyle mi? Hayır. L K'nın iki katı olmaz. Dikkat edin. M K'nın iki katı mıdır? M K'nın iki katı mıdır? Evet. iki ile çarparsam evet. L'nin sıcaklığı K'dan on santigrat derece büyüktür. L K'dan on santigrat derece büyüktür. Evet. M'nin sıcaklığı K'nın sıcaklığından iki yüz seksen üç büyüktür. Evet. M'nin sıcaklığı L'nin sıcaklığından iki yüz yetmiş üç Kelvin büyüktür. Evet. Demek ki aradığım cevap yalnız Adana diyoruz. Yani kat sorularında mutlaka Kelvin olarak bakmamız gerekiyor. Kelvin olarak baktığımızda kat sorularını göremiyorsak hemen ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Ama yukarıda sakın B şıkkında M K'nın iki katına eşit değildir diyemezsiniz. Kelvin'e çevirip karar vermemiz gerekiyor gençler. Yine X Y civalı termometrelerinden gördüğünüz gibi biraz küçültelim. Şu anda biraz soru büyük. Ee, bunlar arasındaki ilişkiyi bizlere soruyor. Bakalım ne demiş? Şu anda X termometresi otuz dördü, Y termometresi otuz yedi, üç yüz yediyi gösteriyormuş. Hatırlayın, Celsius ile Kelvin arasında ne demiştik? Biz biraz önce yazdım. Kelvin ile Celsius'u çevirirken Kelvin'e otuz dört, iki yüz yetmiş üç ekleyeceğim. E, bakalım e, aşağıda vermiş. Ben bunu otuz dört yazdığım zaman acaba üç yüz yedi çıkar mı gençler? Evet, üç yüz yedi çıkar demek ki doğru diyoruz. Y termometresi X'ten daha duyarlıdır. Y termometresi X'ten daha duyarlı olabilmesi için ne demiştik? Duyarlılık özelliklerini söylemiştik hatırlarsanız. Bakın ikisinin de hazneleri eşit. İçine koydukları civalar eşit. Neye bakalım? Kesit alanları da eşit. Bölme sayılarına bakıyorum. Y termometresinin bölme sayısı X'ten daha fazla olduğu için evet duyarlıdır diyoruz. Termometrelerin gösterdiği sıcaklık değerleri nedir? Tabii ki birbirine eşittir diyor muyuz gençler? Diyoruz. Çünkü bütün termometreler değer olarak aynı eşitliği gösterir. Bu da doğru diyoruz. Ve bakalım hangi seçenek Edirne aradığım cevap dedik. Geldik dönüşüm sorularımıza. Güzel sorular. bir iki dakikamız var. Bu dersten sonra devam edeceğiz. Suyun donma sıcaklığını kırk x, kaynama sıcaklığını yüz yirmi x gösteren bir X termometresi oda sıcaklığını kırk santigrat derece olduğu ortamda hangi değeri gösterir? Bakın bu sorularda şunu yapıyoruz. Bir X termometresi çizdim. Kaynama ve donmasını çiziyorum. Eksi kırk ve yüz yirmiymiş gençler. E peki Celsius'te yapalım. Celsius sıfır ile yüzdür. E bana ne diyor soruda gençler? Bakın.
Celsius'te kırk karşıda kaçı gösterir diyor bakın. Hemen öğrenmiştik. Okuduğum değer. X'i okudum. Eksi, eksi kırk diyorum. Donma noktası bölü kaynama noktası eksi eksi kırk diyoruz. Bu eksileri şaşırmayın. Karşıya gittim. Bakın. Okuduğum değer kırk eksi sıfır dedik. Gençler bölü yüz eksi sıfır diyoruz. Ve buradan yukarıda bakın x artı kırk. Aşağı ne olur gençler? yüz altmış olur. Karşı ne oluyor? kırk bölü yüz olur diyoruz. Hemen bakın bir sıfırı buradan sildim. Bir sıfırı buradan sildim. Ve x artı kırk ne oldu? altmış dört olur. X'in buradan yirmi dört olduğunu görürüz. Diğer ders ne yapacağız gençler? Devam. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın.